Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bir önceki bir önceki videomda Brawl Stars gelecek dedi ve hemen geldi. Ana hesabımdayım şu an. Benim yan hesaplarım yok ki zaten. Şimdi birileri ile Rowley ile oynayayım.
Eğer ki bu videoda
Ben neden heyecanlandım? Sesi kız, sesi kız, sesi kız. Tamam. Bu, bu video geçmeden önce like atıp abone olup zilleri açmayı unutmayın. Bakın beş kişi abone, altı kişi abonelikten çıktı.
like atmışsınız.
Like atıp abone olun bak.
Ben bu gizli odayı var ya götürürüm belediyenin o oraya koyup orada yaşarım bununla.
Şimdi şuradan ettik.
Bir gün. Evet.
Ne oluyor? Sıcak bölge günün aday adaynalı. Tamam. Like atıp abone olup zilleri açmayı unutmayın. Yorum da yazın. Başlıyoruz.
Ay yetmiş bin like atmış ya.
Niye? Evet, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor.
Abi çok güzel olmadı mı?
Hop hop. Şu an videoda oldu mu? Hiç kimse bilmiyor çünkü beni tanımıyorlar. Adı üstünde. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Her yerde yeterler. Ne ara yaptık lan?
Of, El Primer, El Primer, El Primer. Yeter ama. Heh. Allah Allah. Ses gitti.
Benim bu videodaki tek işine biliyor musun?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce bir teknik bir sıkıntı oldu. Şimdi Larry ile Rowley'de en sevdiğim karakter Edgar, Edgar'la. Gay değilim bu arada, yanlış anlamayın. beş bin kupaya baba çift savaşı acayip düşük. Şimdi şuraya almışız.
İçini dekore edeceğiz.
Haydi haydi.
Abur cuburumuz olsun. Bütün kişisel
Bu video çok uzun olabilir. Yani yirmi dakika olabilir. Hop, eğer bir tek sıkıntı olmazsa yirmi dakika olabilir video.
Eminim bu videoda YouTuber mıyız?
Artık ben de Brawl Stars'a başladım.
Çünkü bizim Totişimizin rahat etmesi lazım. Özellikle Muhtar'ın Totişinin rahat etmesi lazım.
Kaç Nisa? Yanıma da Türk geldi. Allah. Şöyle he. Böyle bu açıda tutarsam. Gel, benim de ultim doldu.
Heh tamam. Oda nasıl ses? Heh böyle kalsın ne olur. Bu kulağı değil.
Abi mis gibi. Bir şey diyeceğim. Burası
Ben kendi takım arkadaşımın yanına gidiyorum. Gör ne? Frank'in canı sekiz bin dört yüz mü?
Akşamları da kalacağımız için bu odanın içine aydınlatmamız lazım. O yüzden gizli odanın ilk içerisindeki led ışıkları içeri döşeyelim.
Edgar'ın max hali resmen Frank'in canı.
Bunu bahçedikten sonra içeri ışıklandıracağız.
Öldüm.
Çünkü akşamları kalabilecek bir yerde olması lazım.
Af.
Karanlık bir yerden kalamam. Ben seninle bir yerde kalamam. Şey ne? Zaten ben o ocak ışığına kapadım.
Sesi kız.
Ben içine giremeyeceğim şimdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi odamızı güzelce yapay çimlerle kamufle ettik.
Oo, acayip rahatladım.
O halde bu odayı bahçemize taşıyalım.
Dalin. Dur.
üç, iki, bir.
Şuradan ben Mortis.
Oldu.
Mortis. Ringalalu.
Doğru mu?
Aa.
Yapay çimlerle kamufle ettik.
Flör şapkalı Mortis varmış ya bende. Yeni fark ettim.
Bence gayet profesyonel, başarılı bir gizli oda oldu bahçede. Ve etrafı da kapalı olduğu için kağıt her tarafı bunun içinde kalabilir.
Ringara boom. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben flör şapkalı Mortis varmış bende. Ya da o Mortis aldıktan sonra beleşe verildi.
Kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kapatıyorum. Oo, görmüş olduğunuz gibi Musa şu an içeride ama dışarıdan bakıldığında hiçbir şey gözükmüyor.
Bedavaya. Hadi bakalım.
İçer, içerisinde birisi var mı yok mu?
Hadi bakalım.
Gayet olabildiğince kamufle etmeye çalıştık.
Ya şarjı bitiyor.
Musa'cığım orada havalar nasıl? Çık bakayım.
Şu maç bitene kadar inşallah şarjı bitmez.
Sıcak mı? Biraz sıcağında bu videoyu aklımıza gelmemeliyiz. Klima şart değil mi?
Şeker. İçimden şeker diye düşündüm.
Şimdi tamam bak. Direkt çıkacağım. Mahalle köşesine geleceğim. İndireceğim.
Öldür beni Spike. Şarj takıp geliyorum.
Sen oldu ha.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, Mortis görevi tamamlandı.
Böyle bilmiyorsan sana bedava. Ve kanala abone olup bizi Instagram adresimizden takip edenlere de bedava.
Star hediyesi. Oo, bin altı yüzmüş.
Bir de bu videoyu like atanlar iki kere bedava.
Yok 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 yok. bin altı yüz bir star hediyesi.
Daha sağlık almadım tamam.
Yok artık.
Yeter bu kadar bedava bedava. Şimdi içi ışıklandırmamız lazım.
Şurada arkadaşımı davet edeyim. Dalin savaşıyormuş.
Bir şey. Al al içeri al. İçeri götür bunları, içeri götür.
Acaba videodayım deyince ne, ne diyecek?
Enerji ver, enerji ver, enerji ver.
Gelirse.
Çok olmuş olabilirim size.
Şurada Carl.
Al abur cuburunu. Al içeceğini de al, al.
Clash of Clans.
İçeceği de al.
Ekran karanlık olabilir. Bunun için yani ışığı açarsam şarj vıj diye biter.
Ben yoruldum ha. Sanki bu odayı Musa'ya yaptık ha.
O yüzden videolar acayip kısa olmaması için, üç dört dakika olmaması için ben ma- maalesef böyle devam ediyorum.
Ya benim
Üzgünüm.
daha fazla görmek istemiyorum. Kapıyı kapatacağım ben bunu bir süre. Kapıyı kapat, bir tane daha kamera versin birazcık Musa içeriden göstersin içeri nasıl gözüküyor.
Haydi kayıtta mı? Heh. Korktum, kayıtta değildi.
Arkadaşlar burada havalar çok iyi. Bak burada cipsimi aldım. İnternetim de var. Kimse beni burada rahatsız edemez.
You make me Poco Loco'ya girmişiz.
Mis gibi. YouTube'da takılacağım. M iki bir Musa bir videoları izleyeceğim.
Ben bot gibi da yok yok bot gibi davranmıyorum.
Ondan sonra burada bir yemeğim var. Vantilatörüm çalışıyor. Oh mis. Biri benim canım mı sıktı? Buraya gelirim.
Allah atamadım.
Kimse bana dokunmasın modundasın.
Man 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 deala deala man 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 deala.
Videoyu rahatsız edemez. Musa çık. Hadi.
Dynamoş.
Ben de biraz takılayım, canım çekti.
<laughs> Şurada attığını göremedim.
Musa kapıdan çıktı. Nasıl bir duygu?
Ronaldo var. Ronaldo Pearl. X O X O.
Al ayakkabılarını al ya.
Oh.
Ya aslında var ya, bir şey diyeceğim. Biraz daha geniş olsaydı daha güzel olabilirdi.
Of güzel. Güzel.
Ama diyorum geniş olsun da
Kaça kaça. Aa, ulti. Şimdi bittiniz oğlum siz.
Bilirse bunu daha büyüğünü yaparım.
Bitmediniz oğlum. Neden şöyle yapıyorum? Heh.
Yapmayız, vazgeç. Oğlum tek yer tek oda zaten.
Yine yenildik. Yine kupa kaybettik.
Ne yapıyorsun lan şimdi orada?
Akşam mı kalırız
Bu sefer tek hesaplaşma.
Burada akşam kalırız.
Artık yeter ha.
Ay, ne diyor? Şu an yapılışını göster.
Artık yeter, tek hesaplaşma.
Bak gel ikimiz içeri girelim. Arkadaşlar siz de dışarıdan bakın. Böyle bir göz, gözünüzle içeriden bakın, odayı fark edebilecek.
Tek hesaplaşmada da gitti. Yanlışlıkla görevlere bastım.
Öpüşeceğiz Musa'yla. Bu ne oğlum?
Hop şuradan.
Bak ne yapacağız da abi burada üç kişi olarak gider.
Yüz. Şunda Po Brock'u acayip kötüleştirmişler. Yani ben azıcık beğendim ama yani çok kötü olmuş. Suriyeli olmuş. Bir tane videoda gördüm. Mandy.
Seninle iki kişi gibi fikrimi kim verdiyse aklıma tükürün. Bak gel ikimiz içeri girelim. Arkadaşlar siz de dışarıdan bakın.
Dört olmuş, şarj yok.
Musa içeri bir saldı. Ölüyordum az daha. Bir daha iki kişi girmeyeceğim. Sadece birkaç bilinç kaybı yaşıyorsun içeride o kadar. Bu arada gayet
Level atladı gibi bir şey diyor.
durum diye övmüyorum ama. Arkadaşlar Musa burayı çok sevdi.
Ben şarjı ara sıra kontrol edeceğim. Şarjı bir olunca da videoyu bitiririm artık.
İçinde birazcık kaldık, zaman geçirdik, vakit geçirdik.
Bu sefer şarj işi.
Sağladık.
Daha fazla Brawl Stars'ın devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Hatta Musa bu odayı çok sevdi. Evdeki o koltuğun altına yapmış ikinci oda da benim.
Çok kötüymüşüm.
Ya uyanık ya. Tuvalet var, hepsi var. <laughs> Yani anlayacağınız üzere güzel bir oda yaptık bence.
Kaç kupa kaybettim onu da göremiyorum. İki kupa kaybetmişim.
Var bütün böyle yapım aşaması.
Buldum bul.
Buraya yapmak için iki üç saat uğraşıyoruz.
Böyle çalıda pusacağım var ya, biri gelecek bum tek atacağım var ya.
Yorumlara yazabilirsiniz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bizim için farklı bir deneyim oldu.
O çalıda pusanların o çalıda pusanların hissiyatını pusu e, pusu kurup e, yani mesela.
Sizlere de bir odanın nasıl yapıldığını gösterdim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanala hala abone değilseniz